Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de yeni bir hesap açacağız. Bu hesap sadece YouTube kanalımın hesabı olacak. Hep birlikte açmak istedim sizlerle birlikte, sizlerin de görmesini istedim. Bölge Avrupa, ülke Türkiye, devam et. Karakterimizi kadın yapma tercihinde bulundum. Şu şekilde saçımız böyle olsun diye düşünüyorum. Saç rengimiz tabii ki egzotik olacak. Evet. Şu ismi şöyle böyle olmuyor diye biliyorum. O yüzden sadece şu şekilde, ama bir dakika. Evet, bence mükemmel oldu. Hemen bayrağımızı seçelim. Türkiye. Avatarımızı seçelim. Tabii ki de bu. Şöyle. Yaratıyorum ve karakterimizi oluşturuyoruz. Evet, şimdi oyun içine gidiyor. Bir bakalım. Tabii ki uzman. Daha az ağ gecikmesi yaşanması ve daha iyi bir oyun ortamı için oyuncuların istediği zaman sunucu değiştirmesi kısıtlanmıştır. Mevcut sunucunun Asya sunucusu değiştirmen gerekirse lütfen ayarlar sayfasına git diyor. Tamam. Evet, hemen şuradan sunucumuzu değiştirelim. Yalnız 60 gün diyor ve Orta Doğu'ya bize 60 nedense. Allah Allah. Bunu niye değiştiremediğimizi anlamadım. Neyse. Eğer bilen varsa yorumlarda lütfen Bir yardımcı olsunlar yorumlar kısmında. Evet, çok fazla da bugünlük zamanınızı çalmak istemiyorum. Kontroller, grafiklere bir bakalım. Ultra HD yapabiliyor muyuz? Böyle yok. Lobiye dön. Lobide tamam. Şöyle bakalım şimdi. Yine değişen bir şey olmadı ama olsun. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Sizlerle birlikte bir karakter oluşturduk. Umarım bu videoların devamı ardısı kesilmeden gelir ve sizler de beğenerek izlersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.